Evet. Şimdi üçgende arkadaşlar küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında da büyük kenar bulunur. Açılar eşitse de karşılarındaki kenar uzunlukları eşittir. Çünkü ikizkenar üçgende taban açıları neden eşit? Çünkü eşit kenarları gören açılar eşit de o yüzden. E, açılar arasındaki sıralamayla bu açıların karşısındaki kenarlar arasındaki sıralamanın yönü aynıdır. Yani büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olduğu için buradaki sıralama A küçük, B küçük, C olacaktır arkadaşlar. A küçük, B küçük, C olması lazım. Eğer A C'ye eşitse de A kenarının C kenarına eşit olması lazım. Evet, devam edelim. Mesela burada en uzun kenar sorulmuş. Bu tip sorularda arkadaşlar yani çok fazla sayıda üçgen olabilir. Hiç önemli değil. Her üçgende en uzun kenarı okla işaretliyoruz. Oklar en son bizi bir yere götürüyor. O götürdüğü kenarda en uzun kenar oluyor. Yani burada bir yukarıda bir üçgen var. D A C üçgeninde yüz yirmi derecelik açı var. Diğer kenarları bilmesem bile arkadaşlar, diğer açıları bilmesem bile yüz yirmi derecelik bir açı üçgendeki en büyük açıdır. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yüz yirmiden daha büyük bir açı bulmamız mümkün değildir. Dolayısıyla A açısının ne olduğunu bilmesek de, gerçi burada A açısının ne olduğunu görüyoruz. yirmi derece olduğu belli ama bunu bilmesek bile yüz yirmi derecenin karşısındaki kenar en uzun kenardır. Dolayısıyla onu okla göstermiş olduk. C A B üçgenine geldik. C A B üçgeninde en büyük açıyı tespit etmek istiyorum. Paralellik olduğundan dolayı Z kuralından, iç ters açılardan, şurada bakın bir Z var. Buradaki açının kırk derece olması gerekiyor. İç ters açılar eşit. altmış ile kırkı toplarsam yüz, diğer açının da artık seksen derece olması lazım. kırk var, seksen var, altmış var. En büyük açı seksen derecelik açı olduğundan dolayı seksen derecenin karşısındaki kenarı okla gösteriyorum. Dolayısıyla oklar bizi en son nereye götürüyor? Bakın şu şekilde okları takip ettiğimiz zaman en son A'ya götürüyor. Bu durumda da en uzun kenarın A olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar.
Burada da üç açı var bakın. Bazı açılar var, bazı açıları da vermemiş üçgenlerde. Ama şu var ki D A C üçgenini düşünelim öncelikle. D A C üçgenin bir dik üçgen ve e, dik açı var. doksan derecelik açı var. Yani nereden başladığımız hiç önemli değil arkadaşlar. E, oklarla gösteriyoruz. En uzun kenarı istediği için bizden en uzun kenarı her bir üçgende okla gösteriyoruz. E, o yüzden belli bir sıralaması yok. Yani isterseniz e, C E B'den başlayalım. yüz on derecelik açı var. yüz on dereceden daha büyük bir açı var mıdır üçgende? Yoktur. Dolayısıyla yüz onun karşısındaki kenar en uzun kenardır. Diğer açıları bilmemize gerek yok yani. doksan beş derece geniş açı. doksan beşten daha büyük bir açı yok. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen zaten. O yüzden doksan beşin karşısındaki kenar en uzun kenar. D A C üçgeninde de doksanın karşısındaki kenar en uzun kenar. Zaten dik üçgende hipotenüs en uzun kenardır arkadaşlar. Dolayısıyla e, okla gösterdiğimiz zaman en son oklar bizi nereye götürüyor arkadaşlar? C'ye götürüyor. Dolayısıyla burada da yine en uzun kenarın C olduğunu bulmuş oluyoruz. Bu ok yöntemiyle arkadaşlar e, yani bizden en kısa kenarı isteyebilir ya da en uzun kenarı isteyebilir. Her bir üçgende en uzun kenarı okla gösteriyorsunuz. Oklar sizi alıp bir yere götürüyor. O götürdüğü kenarda en uzun kenar oluyor. Zaten birden fazla kenara gitmesi mümkün değil. En uzun kenar sorulduğu için o zaman soru yanlış olur zaten. Bu şekilde en uzun kenarı tespit etmiş oluyoruz arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Şimdi A B C bir üçgen. A C'nin dokuz santim olduğunu vermiş. A B C yani C köşesinin karşısına C kenarı diyoruz. A köşesinin karşısındaki kenara A kenarı diyoruz. Burada A'nın C'den büyük olduğunu söylemiş. Dolayısıyla A açısı C açısından büyükse A kenarı C kenarından büyük olacaktır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yorum yapacağım. Eğer A C'ye eşit olsaydı tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen nasıl bir üçgendir? Tepe açısı altmış derece olan bir ikizkenar üçgen eşkenar üçgendir. Dolayısıyla A eşittir C olsaydı, A eşittir C olsaydı, A eşittir C eşittir dokuz olurdu. Eşkenar üçgen olurdu yani. Ve bütün kenarlar dokuz olurdu o zaman. A C'den büyük dediğinden dolayı arkadaşlar burada C'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Ne olması lazım? C'nin dokuzdan küçük olması lazım.
C'nin dokuzdan küçük olması gerektiğinden dolayı en fazla kaç olur? sekiz santim olur. Ee, burada yorum yaparak sonuca ulaşmış olduk. A'yı C'ye eşit kabul etseydik eşkenar üçgen olup A ve C dokuz olurdu dedik. Ama A C'den büyük, C A'dan küçük olduğundan dolayı C'nin artık dokuzdan küçük olması lazım dedik ve C'nin alabileceği en büyük tam sayı değerinin sekiz olduğunu söyledik arkadaşlar. Ve üçgende e, kenarlarla ilgili e, üçgen eşitsizliği çok önemli. Her bir kenar, bakın sadece bir kenar değil, bütün kenarların bu eşitsizliği sağlaması lazım. Nedir bu? Üçgende bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden de büyük olmak zorundadır. B kenarı A artı C'den küçük, A eksi C'nin mutlak değerinden büyük. C kenarı da A artı B'den küçük, A eksi B'nin mutlak değerinden büyüktür arkadaşlar. Ve bu bütün kenarlar için e, sağlanması lazım. Mutlak değerini alıyoruz tabii. Negatif olamaz çünkü. E, o şekilde üçgen eşitsizliği dediğimiz eşitsizlik bu. Dolayısıyla B C'nin alabileceği kaç asal sayı değeri vardır diyor. Biz B C kenarına X dersek eğer ya da A mı deseydik? A diyelim isterseniz. Ee, buraya A diyelim çünkü A köşesinin A açısının karşısında A kenarı olacak. Ee, evet. Yani bu bilgisayar ekranındaki görüntüden dolayı mı bilemiyorum. Artık öyle bir gökkuşağı olayı var. Ama devam edelim bakalım. Ne dedik? Üçgende bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, farkının mutlak değerinden e, büyük olacak dedik. Dolayısıyla A kenarı on bir artı altıdan küçük, on bir eksi altı mutlak değerini yazmamıza gerek yok zaten büyükten küçüğü çıkarttığımız zaman. E, A'nın hangi aralıkta olması lazım arkadaşlar? beş ile on yedi arasında olması lazım. E, dolayısıyla B C'nin alabileceği, yani A'nın alabileceği asal sayı değerleri sorulduğu için bu aralıkta hangi asal sayılar var? Evet, çok güzel. yedi, on bir ve on üç mü? Başka da yok. üç tane asal sayı değeri alabiliyor B C kenarı. Burada da arkadaşlar bakın bir A B C üçgeni var. Bir de B D C üçgeni var.
E, bu üçgenlerin her ikisinde de üçgen eşitsizliğini yazarsak, yukarıdaki üçgende x hangi aralıkta? on iki eksi yedi ile on iki artı yedi aralığında. Aşağıdaki üçgene göre de on eksi altı ile on artı altı aralığında. Dolayısıyla biz e, yukarıdaki üçgene göre x'in beş ile e, on dokuz arasında, aşağıdaki üçgende de dört ile on altı arasında olduğunu bulmuş olduk. Ve arkadaşlar birden fazla eşitsizliği, yani birden fazla eşitsizliği sağlayan x değerlerini bulmak istiyorsak eğer, bu eşitsizliklerde alt sınırlardan büyük olanını, üst sınırlardan da küçük olanını seçeriz. Dolayısıyla buradan her iki eşitsizliği sağlayan x değerlerinin beş ile on altı arasında olduğunu bulmuş oluruz. Burada e, bu aralıkta kaç tane x tam sayısı olduğunu bulmak için de parmakla saymamıza gerek yok. Nereden başlıyor? İşte altıdan başlıyor. altı, yedi nereye kadar? on beşe kadar tam sayı değerleri olacak bunlar. Ve e, arkadaşlar burada terim sayısından yararlanarak kaç tane tam sayı değeri olduğunu bulacağız. O da son terim eksi ilk terim artı bir olacaktır arkadaşlar. Buradan da on tane olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, son eksi ilk artı bir terim sayısı. Son terim birer birer arttığı için tabii. Son terim eksi ilk terim artı bir ardışık sayıların e, terim sayısını vermiş oluyor. E, birer birer artıyorsa tabii e, artış miktarı değişikse, farklıysa o zaman son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dememiz gerekir. Evet, devam ediyoruz. Burada sayı doğrusu çizerek de görebiliriz bunu ama e, yani hani bunu rastgele hoca ezbere söyledi diye düşünenler için bir de sayı doğrusu çizelim arkadaşlar. Şimdi sayı doğrusunda işte en küçük dört var, sonra beş var, sonra on altı var, sonra on dokuz var. Şimdi bir beş ile on dokuz arasında diyor x değerleri, bir de dört ile on altı arasında diyor. Her ikisini sağlayan değerler bakın beş ile on altı arasında oluyor. Onu da bakın gö- görmüş olduk sayı doğrusu üzerinde. Hani karıştırırsanız işte alt sınırlardan küçüğü mü büyüğü mü alacaktık, üst sınırlardan küçüğü mü büyüğü mü alacaktık diye karıştırırsanız da bir sayı doğrusu çizip o şekilde arkadaşlar sonuca ulaşabilirsiniz. Başka bir soru.
Ee, burada arkadaşlar bak görüyor musunuz? Periskop kalbi ve e, Twitter takipçi satıyorlarmış. Ee, öyle bir derdimiz yok yani. Periskop kalbi benim öğrencilerim buradan atıyorlar. Ee, öyle bir ihtiyacımız yok. Ama illa kalp e, atmak isteyen varsa tabii kabul ederiz yani kalp. Şimdi e, B ile D'yi birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi D B C üçgeninde e, yükseklik kenarortaysa, hani yaki kuralı vardı ya, yaki demiştik hani e, bir üçgende yükseklik kenarortaysa, açıortay kenarortaysa ya da e, yükseklik kenarortaysa bu üçgen ikizkenar üçgendi. Burada yükseklik kenarortay olduğu için üçgenimiz ikizkenar üçgen. B D'nin de ne olması lazım? on santim olması lazım. Şurada bakın A B D üçgeninde üçgen eşitsizliğini yazdığımız zaman da e, x ne oluyor? on eksi beş ile on artı beş arasında e, oluyor. Dolayısıyla x'in beş ile on beş arasında olduğunu bulmuş oldum. X'in en küçük tam sayı değerini soruyor arkadaşlar. X beşten büyük olduğu için en küçük kaç olur tam sayı olarak? altı olur. Evet, cevabı da altı olarak e, bulmuş olduk. Burada ne yapacağız? A D'nin e, alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. D noktasından bir e, paralel çizdiğimiz zaman burada çizdiğimiz bu paralelin, buraya da K diyelim mesela, D K'nın orta taban olduğunu söyleriz. Çünkü D orta nokta olduğu için orta taban nedir? Tabana paraleldir ve tabanın yarısına eşittir. bir bölü iki benzerlik oranı çünkü. Dolayısıyla sekiz ise burası ne oluyor? dört oluyor. İşte tamamı on iki ise bunlar da altı altı olarak bölünmüş oluyor. Ve bakın K A D üçgeninde üçgen eşitsizliğini yazdığımız zaman x altı eksi dört ile altı artı dört aralığında olacaktır artık. Ee, işte ilk terim üç, son terim de dokuz. dokuz eksi üç artı bir de bize e, terim sayısını verir. Terim sayısını da oradan e, yedi olarak bulmuş oluyoruz. yedi tane tam sayı değeri olduğunu bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar bu kalemin markası bu bilgisayarın kalemi olduğu için e, yani sizin için bir önemi yok bu kalemin. Şimdi arkadaşlar eğer açının doksan ya da doksandan büyük, doksandan küçük olması durumları da söz konusuysa üçgen eşitsizliğinde aldığımız aralık biraz daha daralıyor.
Mesela doksan olursa bir dik üçgen oluyor ve Pisagor bağıntısının sağlanması lazım. A kare bu durumda B kare artı C kareye eşit oluyor arkadaşlar. Dik üçgende Pisagor'dan dolayı. Şimdi sevgili arkadaşlar şurası çok önemli. Bir üçgende bakın açı büyürse karşısındaki kenar büyür. Açı küçülürse karşısındaki kenar e, küçülür. Dolayısıyla eğer alfa doksandan büyük olursa A kare büyük B kare artı C karedir. Eğer açı doksandan küçükse A kare küçük B kare artı C karedir. Bu durumları da ekstradan kullanmamız gerekir arkadaşlar. Evet. Mesela alfa artı beta'nın doksan dereceden büyük olduğunu söylüyor. Alfa artı beta doksan dereceden büyükse eğer, üçüncü açı doksandan küçük olması gerekir. Burası küçük doksan diyelim A açısı. doksan olsaydı üçgenimiz sekiz, on beş, on yedi üçgeni olacaktı. doksandan küçük olduğu için on yediden küçük olacak diyoruz. Yani şöyle diyelim, A açısı doksan derece olsaydı B C kenarı on yedi olurdu. Ee, ama açı küçülünce karşısındaki kenar küçülecek. O yüzden e, ne olacak arkadaşlar? B C küçük on yedi olacak. B C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri de dolayısıyla on altı santim olarak bulunmuş oluyor. Diğer soruya geçelim. Ee, A açısının doksandan küçük olduğunu vermiş. Biraz önceki gibi. A açısı doksandan dereceden küçük. C açısının da doksan dereceden büyük olduğunu vermiş. Şimdi burada biraz önce söylemiştik zaten. Hani, e, şuraya x dersem ben, x bir kere on yediden küçük olacak. Çünkü doksan olsaydı on yedi olacaktı. doksandan küçük olduğu için on yediden küçük olması lazım. Aşağıdaki üçgene göre de eğer C açısı doksan derece olsaydı üçgenimiz beş, on iki, on üç üçgeni olacaktı. Dolayısıyla x'in on üç olması gerekirdi. Ama doksandan büyük olduğu için x'in ne olması lazım? on üçten de büyük olması lazım. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler on üç ile on yedi arasında olması lazım. Tam sayı değerleri toplamını soruyor. on dört var, on beş var, bir de on altı var. Bunları topladığımız zaman da cevabın kırk beş olduğunu bulmuş oluyoruz.
Bu da çok önemli arkadaşlar. İkizkenar üçgende taban açılarının eşit olduğunu biliyoruz. Eşit kenarların birleştiği yerdeki açı tepe açısı. Burada A açısı tepe açısı. Taban açıları da nedir? Birbirine eşittir ikizkenar üçgende. Peki şunu sorayım size. İkizkenar üçgende taban açıları doksan derece olabilir mi? Olamaz. Çünkü doksan doksan yüz seksen yapar. Üçüncü açı sıfır olamaz. Demek doksan derece olamıyor taban açıları. doksandan büyük olabilir mi? Olamaz tabii ki. Yani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen çünkü. E bu durumda taban açılarının kesin doksan dereceden küçük olması gerekir ikizkenar üçgende. İkizkenar üçgende taban açıları dar açıdır diyebiliriz arkadaşlar. Dar açı doksandan küçük. Peki dar açının bütünleri nedir? doksandan küçük bir açı var karşımızda. yüz seksenden çıkarttığımız zaman geniş açı olmaz mı? doksan olsa doksan olur çünkü bütünleri. doksan dereceden küçük olduğu için taban açıları e, ne olması lazım arkadaşlar? Bütünlerinin geniş açı olması gerekir. Yani doksan dereceden büyük olması gerekir. A D'ye de X diyelim. Bu durumda arkadaşlar ne olacak? Geniş açı olduğu için doksan dereceden büyük olduğu için onun karesi büyük x'in karesi artı sekizin karesi olacak. Bu eşitsizliğin sağlanması lazım. Neyin yanında? Üçgen eşitsizliği yanında. Bu bir kere var kesin. on eksi sekiz ile on artı sekiz aralığında x. Ama bir de ekstradan bu bilgi var karşımızda. Bunu da düşünmek zorundayız. İkisini birlikte düşünmek zorundayız. Buradan sekizin karesini sol tarafa atarsam onun karesi eksi sekizin karesi büyük x'in karesi. Bu da x'in karesi küçük, onun karesi eksi sekizin karesi de altının karesi biliyorsunuz. X küçük altı. X altıdan küçük olacak. Bir de yukarıdaki eşitsizliği sağlayacak. O zaman her ikisini birden sağlayan x değerleri iki ile altı arasında olacak arkadaşlar. Kaç tane var burada? üç, dört, beş. X'in alabileceği değerler üç, dört, beş olabilir. Yani üç tane tam sayı değeri olduğunu bulmuş oluyoruz. Burada da arkadaşlar A B C bir üçgen. A B dört kök iki santim olarak verilmiş. B C de yedi santim olarak verilmiş. A B C açısının kırk beş dereceden büyük olduğunu söylüyor. A C'nin alacağı en küçük tam sayı değerinin kaç olduğunu sormuş. Bu tip sorularda da arkadaşlar otuzdan büyük, kırk beşten küçük, altmıştan büyük gibi e, tanıdık açı değerleri e, verilmişse o zaman şöyle düşünüyoruz. Önce A B C açısını kırk beş derece alıyoruz arkadaşlar. Ona göre e, kenar uzunluğunu buluyoruz. kırk beşten büyükse bu değerden büyük olacak diyoruz. kırk beşten küçükse bu değerden küçük olacak diyoruz. Yapmamız gereken şey bu. O halde A B C açısını önce kırk beş derece alalım. Ee, A B C açısını kırk beş derece olarak aldığımız zaman kırk beşin karşısına da dik çizdiğimizde karşımıza ikizkenar dik üçgen çıkıyor. kırk beş kırk beş doksan üçgeni çıkıyor. Kosinüs teoremine hiç gerek yok. Ee, nedir ikizkenar dik üçgende? Dik kenarlar A ise hipotenüs A kök ikidir. Dolayısıyla dik kenarların dört dört olması gerekir. Ee, buradan da yedi eksi dörtten üç oluyor ve üç dört beş üçgeni çıkıyor karşımıza. Ee, kırk beş derece olsaydı A C beş santim olacaktı. Ama kırk beş dereceden büyük olduğundan dolayı açı büyüyünce karşısındaki kenar büyü-, büyümesi gerektiğinden dolayı B C'nin beşten büyük olması gerekir. B C'nin alabileceği en küçük değer de nedir arkadaşlar bu durumda? altıdır. altı santimdir. Şimdi burada, e, ekstradan bir özellik daha söylememiz lazım. Şimdi biz, e, ne demiştik? A açısı küçük B açısı küçük C açısı olduğunda, e, bu sıralama karşılarındaki kenarlarla aynı yönlü demiştik. Küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında da büyük kenar bulunur demiştik. E, fakat bu arkadaşlar yardımcı elemanlarda, e, yön değiştiriyor. Yani, e, yüksekliğe H diyoruz mesela. H A, H B, H C için, e, N A, N B, N C için, V A, V B, V C için. Şimdi burada, e, H dediğimiz şey yükseklik. N dediğimiz şey açı ortay. V dediğimiz şey de kenar ortay olmak üzere. Ee, ne oluyor arkadaşlar? Bu açılar ve kenarlar arasındaki sıralamanın yönü yardımcı elemanlarda değişiyor. Yani küçükten büyüğe iken yukarıda yardımcı elemanlarda büyükten küçüğe oluyor. Ters orantılı yani. Hemen çok basit bir örnek göstereceğim. Bakın şöyle bir üçgen çizelim mesela. Burada arkadaşlar şu kısa kenar, kısa kenara indirilen dikmeye bakın. Bu da uzun kenar, uzun kenara çizdiğimiz yüksekliğe bakın. Uzun kenara çizdiğimiz yükseklik kısayken kısa kenara çizdiğimiz yükseklik uzun oluyor. Yani böyle bir basit bir örnekle de e, bunun nedenini söylemiş olduk.
Burada da işte H A, H B, H C yükseklikler arasındaki sıralama sorulmuş bize. Eşitlikler var. Bunları taraf tarafa toplayıp A artı B artı C'yi elde edip A'yı, B'yi, C'yi sırasıyla elde edebiliriz. Ama o kadar uğraşmamıza da gerek kalmayacak. Çünkü A, B, C arasındaki sıralamayı bulmam yeterli. Mesela şu ilk iki denklemde A ortak gördüğünüz gibi. Ee, A artı B on beş, A artı C on üç. Hangisi daha büyük? B daha büyük ki on beş olmuş. Bu on üç olmuş. B büyük C, yani buradan bunu görmemiz e, yeterli. İşte son ikisi için de e, C'ler ortak. C'ler ortak olduğu için ve e, C ile A'yı topluyorsunuz on üç oluyor. B'yi topluyorsunuz on iki oluyor. A'nın da B'den büyük olması lazım. İkisini birleştirdiğimiz zaman A büyük, B büyük, C gibi bir eşitsizlik karşımıza çıkıyor. İşte yardımcı elemanlarda H A, H B, H C için yükseklikler için bu sıralamanın yönünü değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde küçükten büyüğe sıralamış oluyoruz. Ama büyükten küçüğe sıralamak istersek de bu zaten H C büyük, H B büyük, H A demektir. Ona göre artık karşımıza ne çıkarsa bulmuş oluyoruz. Burada da mesela H A büyük H C dediğinden dolayı A ve C kenarları içinde bu sıralamanın yönü değişeceğinden dolayı ne oluyor arkadaşlar? Büyükken küçük oluyor. A küçük C oluyor. Zaten A dediğimiz şey de A kenarı dokuz santim. dokuz küçük C. C'nin dokuzdan büyük olması gerektiğini bulmuş olduk. Aynı zamanda C dokuz artı altıdan da küçük değil midir arkadaşlar? Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçüktür. Dolayısıyla C kenarı dokuz ile on beş arasında olacaktır. Bu durumda C'nin alabileceği değerler on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bunu zaten parmakla sayarak da bulabiliyoruz. İlla terim sayısı kullanacağız diye bir şart yok burada. beş tane zaten. Ee, cevabı da beş olarak bulmuş oluyoruz.